Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Running Head oynayacağız. Yani böyle kocaman kafalar varmış, kovalıyormuş falan. Öyle bir şeyler duydum arkadaşlar. Şimdi o kafaları bulup hadlerini bildirmeye geldim. Vallahi çok korkunçmuş falan öyle diyorlar ama ben hiç öyle olduğunu zannetmiyorum yani. Değil mi kanki?
Ben çok korktum, çıkacağım.
Ana kız çıktı arkadaşlar. Oğlum ya niye o kadar korktun ya? Neyse hadi biz videoya geçmeden siz de bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Özellikle abone olmanız çok önemli. Hani neredeymiş bu korkunç kafalar ya? Ben hiç öyle bir şey görmüyorum yani. Aa şurada bir tane, Allah! Oğlum buradaymış hepsi.
Run.
Şimdi o kafaları bulup hadlerini bildirmeye geldim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Çıkış nerede ya? Sabahtan beri koşuyorum arkadaşlar. Şuradan bakayım, burada mı? Oho oğlum, orada da kafalar var. Orada da birini kovalıyorlar. Allah'tan başkalarıyla meşguller şu anda. O yüzden bana pek... Oğlum bir dakika. Benim oradan geçmem lazım. Kanka bir oyala onu. Şuradan atladık mı? Bir de şuradan atladık mı?
Created with free version for non-commercial use.
Oh be, vallahi geçtim galiba. Oha geçtim arkadaşlar. Oğlum ya çok zormuş burası. Gel kanki gel. Oh be. Tamam şimdi buraya geçmemiz lazım. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz ki ya? Oğlum bir dakika ama her yerden kafa çıkıyor, böyle olmaz ki ya. Her yere bir burnunuzu sokuyorsun. Allah vallahi arada kaldım. Allah şuradan atlasam tamamdır. Oho az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Şuradan geçsem şöyle hızlıca. Ben kafalarda daha hızlı koşuyorum ya. Hiç korkmama gerek yok ya bence. Oğlum bir dakika ama birden karşıma çıkmayın, öyle ürküyorum ben, korkuyorum oğlum. Allah'ım tam köşedeydi. Oğlum bak karşıma çıkıyorsunuz sürekli. Yoksa benim korktuğumdan değil ha. Kanki sen ne yapıyorsun burada? Oraya mı sıkıştı kafan oğlum?
A few moments later.
Şimdi ne yapacağız ki? Kaldık burada. Oğlum ya buradan mı geçeceğiz anlamadım ki. Bu kafa da buraya sıkışmış, yazık, üzüldü vallahi şimdi arkadaşlar. Şu yukarıdan çıkamıyoruz. O zaman ben buradan geri iniyorum arkadaşlar. Oğlum ya şuradaymış ya. Kırmızı geçişlerden geçmemiz gerekiyor. Yanlış yere çıkmışız meğerse. Tamamdır, checkpoint'imizi aldık. Oho buradan nasıl geçeceğiz ki? Kanka bir bak, rahatsızlık istemiyorum, huzursuzluk ya. Allah şuradan atlasam. Bir de gülüyor ya, bir de ha ha diye gülüyor. Ama ben de buradan geçerim Nurefix'em. Sen görürsün. Şimdi fake atacağım, şuradan zıplarsam geçerim. Oh be vallahi buradan da kurtulduk. Tamamdır arkadaşlar, burayı da geçtik, çok iyi. Ne oldu? Nanik nanik. Allah tamam, şaka yaptım kanki, şaka yaptım. Hemen üstüme gelme. Şuradan altınımızı alıp hemen ikinci bölüme geçelim. Bakalım orada neler var. Oo, şurada bir tane kafacık yine burnunu uzatmış, burnunu sokmaya çalışıyor bir şeylere. Oğlum çekilsene, geçeceğim oradan.
Ya komik olan ne acaba? Koca kafalı. Yani tamam adı zaten koca kafa ama olsun, koca kafalı deyince belki biraz kötü hissedersin. Tipe bak. Iy, saçları falan da hiç yok gibi.
Created with free version for non-commercial use.
O ne öyle ya, nasıl kafasın sen? Neyse şuradan mı geçsek, ne yapsak ya? Bir sürü de kapı var oğlum, bu labirentleri var ya hiç sevmiyorum. Bu ne oğlum ya, bütün kafalar bir yerlere burnunu sokmaya çalışıyor. Neyse biz çıkışı aramaya devam edelim oğlum, nasıl bulacağız bilmiyorum ki ya. Burada da var bir tane kafa. Buradan buraya geçsek, buradan da şuradan girsek. Allah dur bir dakika, yanlış geldim ya, tamam ya. Oğlum ya çocuğu öldürdü, gördünüz mü? Tamam şuradan çıksam geri. Çıktığım yere mi geldim? Oğlum nereye çıktım ben anlamadım ki, iyice kafam karıştı arkadaşlar ya. Vallahi öyle dümdüz koşuyorum ya. Aha kapı gördüm bir tane. Oğlum galiba doğru yoldayız. Oğlum ya burası girdiğimiz kapı değil mi? Vallahi yine aynı yere geldik. Çıldıracağım şimdi ya. Tamam burada bir tane daha kapı var. Buradan geçelim bir kere de. Oğlum ne? Allah! Oğlum bir dakika ama birden karşıma çıkmayın ya. Bir haber verir insan. Tamam şuradan da geçelim. Sanki ben buradan bir daha geçmiştim ama artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yürüye yürüye koşa koşa bulacağız, bir yerlerden gireceğiz. Şuradan girelim bir. Bir de şuradan girelim. Şuradan da girelim. Aynen girelim. Oha şuradan da girelim. Oğlum yakalanıyordum az kalsın. Sonunda bir tane checkpoint bulabildim ya. Tamam buradan buraya geçeceğiz. Allah geçemedim ya. Bir daha o koca kafayı güldürmeyeceğim. Şöyle atladık, tamamdır, buraya geçtik. Burada bir tane daha var aynısı. Şöyle zıplayarak gel. Allah oğlum bir anda atladı koruyor. Tamam iyi gidiyoruz şu anda, hiçbir sıkıntı yok gibi. Zıplayarak geçeceğim, zıplayarak geçeceğim. Oğlum çok mu zıpladım, başım döndü. Tamam buraya da geçtik. Çok güzel gidiyoruz. Oğlum oradan nasıl geçeceğiz? O zaman şuradan gidelim ya. Oradan geçemeyiz çünkü kocaman kafayı oraya koymuş, kafasını çekilmiyor ya. Checkpoint'imizi de aldık. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Şuradan da geçsek şöyle, şuradan da geçsek. Oğlum kafa çıkacak diye korkuyorum. Aa vallahi çıktı. Ara.
Created with free version for non-commercial use.
Bir daha güldürmeyeceğim dedim ama vallahi güldürdük ya. Bu sefer birazcık daha dikkatli gitmem lazım arkadaşlar. Bu kafalar her yerde ya. Bir de kafayı yemişler. Yani kafa oldukları için kafayı yemişler. Evet birazcık saçma görünüyor ama neyse şuradan gidelim. Oh be sonunda bulduk çıkışı. Hadi o zaman geçelim hemen 3. bölüme. Oğlum mesela başımın üstünden. Allah Allah başımın üstüne çıkmış. Bu arada sonunda açık bir alana geçebildik arkadaşlar ya. Orası çok kötüydü. Böyle kapalı labirent gibi. Allah oğlum ya hemen de kafa koymuşlar buraya. Söyleseydin ya oğlum, aşağı atladı ya benden önce. Neyse hızlı hızlı koşalım şuralarda şöyle. Tamamdır buraya geçtik. Bu ne oğlum?
Oğlum bu ne? Bu niye dönüyor böyle? Ya vallahi bu kafalar kafayı yemiş demiştim ben size ya. Şuradan da hızlıca geçeyim. Tamamdır, güzel gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Anam birden. Anam ne oluyor? Her yer ama kafalar her yerde şu anda. Tamamdır, buraya da geçtik, sıkıntı yok. Nereye geldik? Burada ne yapacağız? Şu kenardan dolanalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz şu siyahlara da basmak istemiyorum çok. Şuradan atladık mı? Oh be, tamamdır. İlk checkpoint'imize geldik şu anda. Bundan sonra daha da zorlaşacakmış gibi hissediyorum arkadaşlar. Her köşe başında bir tane kafa çıkıyor ya. Baksanıza şunlara. Başıboş dolanıyorlar. Bunlara belediyenin bakması lazım ya. Böyle olmaz ki. Tamam, burası temiz. Burası da temiz. Oh be, iyi, burayı kolay geçtik arkadaşlar. Oğlum burada da yine dönen kafalar var ya. Yani kafayı yemiş kafalar var. Şuna baksanıza nasıl dönüyor. Allah oğlum vallahi hipnoz oldum ya, öyle bir dönüyorlar ki. Tamam şuradan da geçtik şöyle. Bakalım buralar temiz mi? Şimdilik bir şey yok gibi. Tamamdır, gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Aa, burada bir kafa var, küsmüş diyecektim ama küsmemiş. Küser mi hiç ya? Bulduğu gibi direkt üstüme koştu. Yine checkpoint'imizi aldık. Gayet güzel arkadaşlar. Şuradan devam edelim oğlum. Oğlum buralar çok dar ama birden çıkmayın böyle. Anam. Oha vallahi çocuk öldü. Oğlum var ya, o çocuk olmasaydı kesin onun yerinde ben olacaktım ölmek için. Tamamdır, buraya da geçtik, gayet güzel gidiyoruz. Oh be, bir checkpoint daha aldık. Vallahi çok güzel ya. Burada daha çok kafayı yemiş kafalar var. Allah oğlum buradan nasıl geçeceğiz? <laughs> Oğlum ya. Oğlum beni bıraksana, ben hazır değilim atlama. Allah oğlum ya, saldı beni ortalığa. Tamam bekle, beraber gideceğiz o zaman. Vallahi gitti. Geliyorum hemen. Tamamdır. Oh be, buraya da geçtik, tamamdır, kolaymış arkadaşlar. O zaman sırada 4. bölüm var. Çok heyecanlıyım, o zaman hemen geçelim. Evet, şimdi 4. bölüme geldik de oğlum ne yapıyorsun sen kanka? Oğlum niye atladın? Ana, çocuk öldü. Neyse hadi biz de gidelim arkadaşlar. O çocuk geçmiş bile. Oo, sen onunla uğraşırken ben de şöyle atlarsam çok güzel olur. Allah geçtik burayı da, oha. Oğlum ne yapıyorsun? Lan niye öyle bakıyorsun? O troll parkurdaki şeye benziyor arkadaşlar. Oğlum ya bu daha büyükmüş. Bu kafalar niye gittikçe büyüyor ben anlamadım ki. Tamam şurayı da çıkalım şöyle. Burada merdivenimiz var. Çok güzel gidiyoruz gayet. Şuradan da çıkarsak galiba bitireceğiz artık ya. Vallahi heyecanlandım. Checkpoint aldık.
Oho, 3 tane kapı var. Şuradan mı gireceğiz? Allah oğlum yanlış geldim. Bir dakika, tamam yanlış geldim. Sakin olun. Oha. Şuraya bak. Şu kapıyı da kapatayım bir şöyle. Allah, kapatamadım. Neyse onlar kalsın öyle ya. Vallahi yanlış girmişiz arkadaşlar. Tamam, burada bir tane kafacık var. Şuradan hızlıca geçersem bir şey olur mu? Ya da geri çıkalım biz ya. Şuradaki kapıya bakalım arkadaşlar. Belki de burasıdır. Oha, gerçekten burasıymış galiba. Tamamdır, şu labirenti yine bir çözelim. Şuradan bir çıkayım. Vallahi haddinizi bildireceğim size artık ya. Aha, bir tane daha kapı. Tamamdır, bulduk arkadaşlar ve çıktık galiba. Buradan geçeceğim ama korkuyorum. Geçtim. Oo tamam, bir şey yokmuş burada. Oo, bunlar ne? Bu ne böyle? Oha, çok güzelmiş. Tamamdır, buraya da geçtik, çok güzel. Oğlum buranın çıkışı nerede ya? Ne zaman geleceğiz çıkışı? Her yerde bir kafa var, her yerde önüme çıkıyorlar. Tamamdır, gayet güzel gidiyorum. Ve oh be, bitirdim sonunda. Oğlum ya, 5. bölüme kadar geldik. Tamamdır, burada da bir tane labirent var ama bu labirent birazcık değişik gibi arkadaşlar. Aynalı falan bir labirent. Yani gittikçe zorlaşmaya başladı, baksanıza. Neyse şuradan bir devam edelim bakalım. Bunların gerçek olup olmadığını nasıl anlayacağız şu mesela? Oha, gerçekmiş o. Oğlum peşimde geliyor. Ayna zannettim. Tamam kanki, sakin. Allah vallahi. Oha. Oğlum nasıl panikleyip üstüne atladım, gördünüz mü? Tamamdır, gayet güzel gidiyorum şu anda. Oğlum karşıma çıkmaz değil mi? Oha, yolun sonuna geldik. Ne olacak şimdi? Oğlum nereden gideceğiz? Bu labirent. Oha oğlum bu gerçek. Bunlar gerçekmiş. Tamamdır, sakin ol Nurefix. Bunların üstüne de atlayabilirsin. Şuradan geçersem tamam. Oh be, geçtim. Oradan da geçtim. Kaçmayı başardım arkadaşlar. Şuradan ben geri döneyim. Oğlum ya, burası çok sıkıntılı bir yer gerçekten. Bu aynalı labirent bölümü bayağı bir zor görünüyor arkadaşlar. O yüzden bu bölümü bir sonraki videoya bıraktım. O zaman bugünkü videonun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.